Ben ne yapıyorsam ailem için, bebeğimiz için, senin için yapıyorum. Her şey sizin güvenliğiniz için. Anla.
Dayanamam, anlıyor musun? Yokluğuna dayanamam. Sensiz nefes alamıyorum ben.
Tamam. Tamam bak buradayım. Geçti. Bak yanındayım. Tamam geçti.
Çok seviyorum seni, nesini anlamıyorsun? Sana bir şey olacak diye çok korkuyorum. Sakın, sakın lütfen bir daha yapma, tamam mı? Söz ver.
Tamam. Daha temkinli olacağım.